Cumhurbaşkanı başkomutan, anayasaya göre başkomutan oluyor ya. Dün hemen bir açıklama yaptı, işte böylesi şeyler Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yıpratır, sakın böyle bir şey yapmayın. Bugün cumartesi olmasına rağmen, yani hafta sonu tatil, Genelkurmay aman ha öyle bir şey yok vesaire. Oysa aynı Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bu kadar kişi, yani bin beş yüz iki bin kişi casuslukla suçlanıyor. Yani siz ne diyorsunuz?
Ben hiç ağzını falan açmam.
Hiç açmadı. Siz ne diyorsunuz?
O, o tarafa başka, bu tarafa başka. Onu renkli konuşuyor.
Yani aynı Genelkurmay. Yani siz ne diyorsunuz benim personelime darbeci nasıl dersiniz canlı bomba?
Ama şimdi cemaatçi denince cemaatçi demeyin.
Evet.
Dün faşist diyordunuz, darbeci diyordunuz, kabul, hı.
Aman öyle bir şey demeyin.
Sesimiz yok, mahkeme devam etsin. Hı. Ama şimdi cemaatçi diyorsan hayır deme. Bu tabii iki ağızlı, iki türlü ağız.
Şimdi bunu bir... Evet.
Bu ünlü bir soğuk savaş fıkrası vardır. Gagarin ünlü bu uzaya giden astronot Gagarin ne anlatılır? Gagarin dönmüş Rusya'dan, Politbüro ile görüşüyor işte, hani uzaydan döndü. Demiş yoldaşlar, üzülerek size bir şey söylemek zorundayım. Uzayda Tanrı'yı gördüm demiş. Aman demiş kimseye söyleme. Hiç kimseye söyleme.
Evet.
<laughs> Sonra bir zaman sonra Gagarin'in geldiğini bütün dünya da kutluyor. Papa da davet etmiş Gagarin'i. Gagarin gitmiş Papa'ya falan. Özel konuşuyorlar. Demiş, Sayın Papa demiş, kulağınıza bir şey söylemek istiyorum. Buyurun demiş. Ya üzgünüm, çok kötü bir haberim var demiş. Ben uzaya gittim demiş, Tanrı manrı yok demiş, kimseyi göremem. <laughs> Aman demiş, kimseye söyleme. <laughs> Şimdi bu, bu iki yüzlü siyaset, iki yüzlü şey <laughs> mesela e, Abdullah Gül Bey, ordu, cemaate başka, bu tarafa başka, o tarafa başka.
Evet.
Şimdi dikkat edersen bir siyaset el altından yürülüp sinsilikle, tezgahla, el altından bağlarla. Şimdi Yargıtay bir gün çıkıyor diyor ki işte geçen altı ay önce bu belgeler melgeler diyor atın bir kenara, bunlar suçludur. Sonra dört ay beş ay geçiyor. Anayasa Mahkemesi diyor ki Yargıtay'ın verdiği şey karar saçma sapandır, gidin bir daha mahkemeye görünün. Şimdi gördüğün şey saçma sapan bir şey. Boğaz'dan bir gemi geçiyor. Herkes diyor ki yok gemi memi yok, sen nereden gördün? Yani böyle herkesin kafası gidip geliyor yani ruh mu, hayal mi, saçmalık mı, kabus mu, rüya mı, her şey karışık. Bunun hep sebebi Türkiye'nin el altından siyasetlerle, işte kumpas zaten bu. Herkes birbirine kumpasla bir yere gelmiş. Herkes birbirine ilişkilerle. Biri biraz cemaat ilişkisi var, biri Tayyip'le, biri onu idare ediyor, biri bunu idare ediyor, biri kendi içini idare ediyor. Şimdi dışarı karşı konuşan Necdet Özel Bey orada birini işaret ediyor. Altında, yanında, yakınında. Belki de adam cemaatçidir ama Özel'in de iyi arkadaşıdır yani. Şahsi dostluklarında bir cemaatin kötülüğünü görmemiştir. Hani vardır ya, ya ben işte sağcıları sevmem ama bu adam çok iyi bir adam. E öyle, herkesin yakında iyi bir adam vardır. E yani bu şeydir, kumpasın ruh haritası böyledir. E böyle birbirlerine yani bunu çok verdiğim bir örnek vardır ya benim. otuz altı tane fare ölmeye yakın, otuz altısı da kuyruğunu birbirine bağlar. Evet. Bilimsel bir şey. Öyle ölürler. Ya bunlar hepsi kuyruğu birbirine bir şekilde bağlı. Cemil Çiçek'in, Anayasa Başkanı, onun, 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 Fethullah'ın, Tayyip'in falan. Bu şeyi yumağı, bu kör düğümü siyasetine bizim anlayabilmemiz, dünyalar olarak nesnel bakışla anlayabilmemiz mümkün değildir. Üç günde, dört günde de bir şey değişir.
Burada tek şey vardır. O Uğur Mumcu döneminde ben bunu öğrenmiştim. Bunların iki tane şey bunları rahatsız eder. Bir, iktidarın elden gidişi, iki, paranın elden gidişi. İnsanları sınamak için bu insanları, yani mesela Abdullah Gül Bey, gerçek Abdullah Gül'ü öğrenmek istiyorsan elindeki parayı ve iktidarı çekeceksin.
Evet.
Necdet Özel Bey'in gerçek Necdet Özel'i tanımak istiyorsun, makamı ve maaşı çekeceksin. Şimdi bu çok önemlidir. <laughs> İnsanların elinden iktidar ve parayı çektiğinde çıplak gerçekleri kalır. Ve o zaman artık ya kimse kalmadı. Rahat sallar, rahat konuşur. İnsan gibi konuşur.